Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar sabah açılışında özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesinden dolayı bir çalkantı bekliyor olsak da, her ne kadar bu hafta talep toplamaları yapılacak olan iki yeni halka arzımız neticesinde önceki halka arzlarımızda tavan beklemiyor olsak da geldiğimiz noktada borsada ve halka arz hisselerinde harika bir gün geçirdik desek yeridir. Eksi hisselerimiz yok mu? Takip ettiğimiz tabii ki var. Ama BIST 100 endeksimiz de 8776 puanda tarihi zirvesinde kapatmayı bildi. Mega Metal tavan, Kuzey Boru tavan, Sur Tatil Evleri tavan. Onun hakkında bilgi vermeyeceğimizi söylemiş olsak da yine de tavan olduğu için verelim bakalım. Çatalağzı artı 4'te kapatmış. Agroteç tavana çok yakın 9.20. Bin Yatırımlar Holding tavan. Dofer tavan. Halka arz hisselerinde bu tavan serisi geç kalmış bir tavan serisi desek yeridir. Hani devam edecek mi? Devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Şu yeşil rakamlar, şu tavanlar öyle kolay kolay bitecek gibi görünmüyor. Sabah saatlerinde Mega Metal'in tavanında 2 milyon lota yakın alış emri vardı. Kapanışa doğru 622 bin lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar Mega Metal. Hani biz ne diyorduk hep? Mega Metal, Kuzey Boru, Şeker Yatırım Menkul Değerleri. Bunlar kurunun yanında yanan yaşlar diyorduk. Bunların tavan serisine başlaması lazım diyorduk. Şeker Yatırım Menkul Değerler hani bir Kuzey Boru gibi olmasa da onda da güzel tavanlar gördük. Ama daha iyi yerlere gitmesi lazım diye düşünüyoruz. Mega Metal, Kuzey Boru'dan sonra gelen tavanlar gayet güzel, ilgi çekici, devam edeceğini düşünüyoruz. Kuzey Boru'daki tavan serisi, yahu dedik ki nereden baksanız burada 20-22 tane tavan var. Dedik artık bundan sonra tavana alış emri girmeyin arkadaşlar. Tavan olmaz dedik. İki defa taban oldu. Bugün tekrar tavana gitmeyi bildi. Gayet iyi. Kuzey Boru'da da tavanda kapanışta bugün 811.996 lot alış emri varmış. Yarınki açılışı merak ediyorum. Bir de unutmayalım, yarın yeni halka arzlarımızda başvuru süreci başlıyor. Talep toplamalar başlıyor. Pasifik Donanım Yazılım yarın başlıyor. Bor Şeker bir gün sonra çarşamba günü talep toplamaya başlayacak arkadaşlar. Nasıl rallimiz? Borsamızda, BIST 100 endeksimizdeki bu ralli nasıl, yabancı alışları iyi gidiyor değil mi? Bence de güzel gidiyor. Devamı gelir mi? Yani gelecek gibi düşünüyorum. Anlaşılan o ki her zaman söylediğimiz gibi seçim öncesinde küçük yatırımcıya özellikle alış fırsatı vermeyecekler arkadaşlar. Bir bakmışsınız gerçekten de 9500, 10.000, 11.000 puanları birdenbire görebiliriz. Tabii ki burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir. Yedek akçelerinizi hazır bulundurun.
Olur da bir sarkma durumu olursa ben Cuma günü akşam Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın affını istemesinden sonra dedim pazartesi günü sabah bir çalkantı olur herhalde dedim. Öyle olmadı. Süreci iyi yönettiler. Özellikle Mehmet Şimşek'in açıklamaları gayet güzeldi. Umuyoruz bu haftada daha iyi yerlere performansımızla, borsamızın performansıyla devam ederiz. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.